Sevgili dinleyiciler, hattımızda Tüketici Masası bölümünde Doktor Mücahit Saraçlı var. TÜKONFED Hukuk Komisyonu üyesi. Değerli hocam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum size de.
Çok teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz önce? Onu sorayım.
Çok teşekkürler. Siz de iyisiniz inşallah.
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.
Hocam, salçalı ekmek yediniz mi siz de? Hatırlıyor musunuz?
E tabii o yani çocukluğumuzun en güzel nostaljileriydi. Biraz da üstüne şeker serpilirdi. <laughs> Mahalle arasında top oynarken en güzel e, acıkıncaki olayımızdı. Evet, onlar güzel günlerdi.
Ay evet ya.
Aslında şu andaki çocuklar bütün bunlardan mahrumlar. Ee, günümüzdeki internet, e, yani böyle insanın insana değmesi, insanın insanla, yani çocukların o birbirlerinden haşır neşir olarak o mahalle arasındaki oyunlar zannediyorum çok mu keyifliydi ya da biz yaşlanınca çok mu özlem duyuyoruz geçmişe, bilemiyorum.
Hocam sesiniz çok genç geliyor yalnız ya. Vallahi böyle otuz yaşında biriyle konuşuyor gibiyim.
Yok, çarpı iki, çarpı iki, çarpı iki.
<laughs> Çarpı iki mi diyorsunuz? Oo, Allah ömür versin size hocam.
Cümle, cümle hepimize.
Şimdi e, ya biz ekmeği hep sevdik, sevmeye de devam ediyoruz.
Buyurun.
E, kafamızdan büyük ekmeğin arasına az önce işte muhabbetini yaptığımız salçayı sürer sürer yerdik ya da arasına bulup buluşturduğumuzu yerdik değerli hocam, ama şimdi öyle bir e, öyle bir zamana geldik ki ekmeği yine seviyoruz, ekmeği yine tüketmek istiyoruz ama bugün sizinle de e, ekmek üzerine de konuşacağız.
Evet.
Gıda üzerine konuşacağız. Ee, öncelikle ekmekten bir başlayalım dilerseniz.
Tabii, tabii, tabii.
Ekmek fiyatları aldı başını gidiyor e, sevgili hocam. E, niye böyle oldu?
Ben onunla ilgili olarak da ben özür dilerim, sözünüzü mü kestim, bağışlayın.
Lütfen. Yo yo lütfen lütfen hiç.
Ee, onunla ilgili, onunla ilgili olarak şöyle bir açıklama da yapayım.
Tabii.
Şimdi ekmek fiyatları bir kere nasıl tespit ediliyor? Ee, bizim görevimiz nedir? Tüketiciyi bilinçlendirmektir.
Hı hı.
Ee, aslına bakarsanız dün de farklı bir yayın kuruluşundayken bizler bu bilinçlendirmeleri yaparken, yani haber olarak e, halka bir şeyleri sunmaya çalışırken aslında karşı tarafta satıcı, üretici, aracı, yani esnaf kadrosuna, tüccar kadrosuna da aynı şekilde kendilerini düzenlemeleri için de aslında fırsatlar geçmiş oluyor eline.
Hı. Evet. Tabii tabii tabii.
Tüketicilerden nelerden şikayetçiyse e siz de kendinizi bu konularda daha dikkatli bir şekilde kontrol ederseniz herhangi bir şikayetten maruz kalmazsınız. Çünkü bunun sonucunda bir takım yaptırımlar, uygulamalar, para cezaları, yani işletmeniz hakkında negatif, olumsuz şeyler de olabiliyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Şimdi ekmek fiyatları öncelikle nasıl tespit ediliyor? Fırıncılar Odası'na bağlı olan e, bu e, şeydeki bütün fırıncılar toplanıyorlar.
Hı hı.
Kendi maliyetlerinden ilgili olarak bir çalışma yaparak Fırıncılar Odası'na bir talepte bulunuyorlar.
Hı hı.
Bu bulunmuş oldukları talebi Fırıncılar Odası'ndaki bir komisyon değerlendiriyor.
Hı hı.
Bunu değerlendirdikten sonra kendi ilinde, il bazında bütün oluyor bunlar. Çünkü bütün illerde farklı bir şekilde e, ekmek fiyatlarımız, gramajları, şekli, e, uygulamaları, işte ekşi ekmek var, e, farklı farklı ekmekler e, üretilmekte ülkemizde.
Hı hı.
Bu e, Fırıncılar Odası tarafından komiteden belirlenmiş olan e, fiyatı e, Fırıncılar Odası komite olarak e, kendi elinde T-, e, Ticaret Bakanlığı'nın il müdürlüğü, Ticaret Odası'ndan yetkili e, kurul, e, yine belediyeden yetkili olan kurul olmak üzere bir e, heyet halinde toplanarak orada tartışılarak bir fiyat belirleniyor.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Ama bu belirlenmiş olan, şimdi aslında hatamız şöyle, açıklamalarda bakıldığı zaman fiyatı Fırıncılar Odası belirler deniyor. Ama belirlemesi şöyle, öneri halinde belirler. Bunu bahsetmiş o
Kendi kafasına göre oturup ben şu kadar bir rakam belirliyorum demiyor yani.
diyemez, diyemez de.
Peki bu, buyurun lütfen bölmeyeyim ben, devam edin buyurun.
Burada bir ikinci bir Burada ikinci bir hata da var. Ticaret Odası'nın belirlediği fiyat deniyor. Aslında Ticaret Odası'nın belirlediği fiyat değil. Dediğim gibi Fırıncılar Odası'nın komitesi teklifini yapıyor.
Hı hı.
Ticaret Bakanlığı'nın il müdürlüğü, belediye ve e, belediyeyle birlikte Fırıncılar Odası'nın komisyonundan birlikte e, alınan şey Ticaret Bakanlığı'na onaya gönderiliyor.
Hı hı.
Eğer Ticaret Bakanlığı tarafından onaylanması halinde bu uygulanıyor. Bu da nedir? Gramaj ve karşılığındaki fiyatı.
Hı hı.
Şimdi bu fiyatlara göre ne belirlendi? Bu fiyatlara göre belirlenen rakamımız şu: iki yüz gramlık ekmek altı buçuk lira, iki yüz elli gramlık ekmek sekiz lira.
Hı.
Fakat burada ne yazık ki fırıncılar, yani bunlar bireysel olarak Fırıncılar Odası'nı burada katmamız çok doğru olmaz.
Evet.
Bir de benim hep e, üzerinde durmuş olduğum bir olay var. Gerçekten işini layıkıyla yapan işletmelere, esnaflara da hakkını vermek lazım.
Hı hı.
Hani bir sepet içerisinde birkaç tane çatlak yumurta ister istemez oluyor.
Evet.
Fakat ekmek konusunda son e, valiliğin geçen hafta belirlemiş olduğunda e, sekiz yüz elli iki, yanlış rakam vermeyeyim, ya da sekiz yüz elli yedi civarında fırın için e, ciddi anlamda yaptırımlar e, uygulanmak üzere e, tespitler yapılmış. E, burada da tabii ki olay şu: hem gramajda oynama yapılıyor hem fiyatta yapılıyor.
Hı hı.
Bu nasıl oluyor?
Hı hı.
Şimdi genellikle iki yüz gramlık ekmek altı buçuk lira, iki yüz elli gramlık ekmek sekiz lira. Ama ortada bir gramaj belirliyorlar. Genellikle iki yüz yirmi gram, iki yüz yirmi iki gram civarında böyle tarttığımız zaman karşımıza geldi.
Evet.
Bu ekmeğe sekiz lira, kimisi sekiz buçuk lira ama o var. Burada da çok ciddi anlamda ne çıkıyor ortaya?
Hı hı.
Haksız kazanç.
Orada şöyle bir şey var mı? Yani iki yüz grama kadar ya da iki yüz elli grama kadar diye bir ifade yok herhalde değil mi? Yani net e, ara, ona göre mi yapıyorlar acaba? Arada tutuyor yani.
Kadar yok.
Evet.
Yok.
O, orada işte yani gramajla oynuyor.
Hı.
Bir e, kontrol sırasında geldiğinde e, benim ekmeğim iki yüz gram değil iki yüz altı buçuk deniyor ama benim ekmeğim iki yüz yirmi, peki iki yüz yirmi ama sekiz liraya satamazsın.
Hı. Hı hı. Evet.
Yani buradaki e, gramajdaki oynama artı fiyatta, kimileri hem fiyatta hem gramajda da oynama yapıyor.
Hı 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 hı.
Yani on liraya çıkartıyor iki yüz kırk gramlık ekmeği.
Hı hı.
Ya da kimisi iki, o iki yüz elli gramın çok az üstüne çıkıyor. iki yüz altmış iki yüz yetmiş gramlık ekmeği. Ama bazı yerlerde öyle şeyler tespit edildi ki iki yüz gramlık ekmeği bile on liraya satan yerler var. E bunların hepsi de aslında
Şimdi bunu yap, bu yapılamaz aslında değil mi değerli hocam? Bunu yapmak e, normalde yani böyle bir hakkı var mı? iki yüz elli nedir buradaki durum?
tabii hayır hayır kesinlikle burada tabii kesinlikle hak yok.
Hı. Hı. Hı hı.
Burada e, haksız bir ticari uygulama kapsamındadır. Bunun e, Ticaret Bakanlığı içerisinde Piyasa Göz, e, Gözetim Genel Müdürlüğü vardır.
Hı hı.
E, bununla ilgili olarak da yine Ticaret Bakanlığı tüm tüketiciler için çok güzel bir uygulama yaptı. Haksız fiyat artışına istinaden bir uygulama yapıldı.
Hı hı.
Bunu cep telefonlarına, tabletlerine, laptoplarına yüklediklerinde H F A yani haksız fiyat artışının baş harflerinden bir uygulama telefonuna indirdiği zaman bu şikayet edeceği fırının ismini, adresini, şikayetçi olarak kendisinin ismi, T C'si, ulaşılabilecek olan mail adresi, telefon numarasını bildirdiğinde e, Ticaret Bakanlığı'nın iller bazındaki tüm, tüm bu e, takip eden kendi birimleri, e, Ticaret e, Bakanlığı il e, müdürlükleri var. Her biri e, belli ekiplerini şey yaparaktan buradan cezalar oluyor.
Hı hı.
Bu, bu cezalar da az buz cezalar değil aslına bakarsanız. Yani burada ne geliyor devreye, ne giriyor? Türk Ceza Kanunu'nun iki yüz otuz yedinci maddesinde düzenlenen fiyat ve etiketleme suçlarına istinaden gramajlarda ve haksız fiyatlardan dolayı bu kanunun maddesine bağlı olarak da e, hapis cezası ve adli para cezası verilir diye hüküm var. Bu bir kanun maddesi.
Evet, hapis cezası bile var yani.
Var tabii. Ama burada burada biz e, TÜKONFED yani Tüketiciler Konfederasyonu olarak bizim bir e, şeyimiz var, taleplerimiz var, sürekli belirtiyoruz. Öncelikle bu, genellikle yapılan bu denetimlerdeki e, ceza uygulamaları para cezası.
Hı.
Şimdi sekiz yüz elli iki tane fırına para cezası uygulandı. E, bilebiliyor muyuz hangi fırınlar olduğunu? Hayır, bilmiyoruz. Ama bunlar bizim talebimizle ifşa edilmelerini istiyoruz. İfşa edilmesi halinde o fırın bunu göze alabilir mi?
Hı hı.
Bilmem ne semtindeki şu fırına şu kadar para cezası şundan dolayı, gramajından dolayı ya da haksız fiyat artışından dolayı uygulanmıştır diye bir ifşa yapıldığında hiçbir işletme bunu gözüne göze alamaz yani böyle bir uygulamayı.
Hı hı.
Dolayısıyla bir ifşa yapılması halinde bu mutlaka, bir de para cezalarının da artık bir anlamda daha caydırıcı unsur. Yani Bir de şunu açıklamak lazım birazcık hukuk açısından.
Hı hı.
Cezanın temelinde yatan olay e, caydırıcı unsur olması.
Evet.
Yani böyle bir suç iş, bir haksız fiil, bir suç işlediğiniz zaman bunun karşısında bir ceza göreceğinizi bildiğiniz için onu yapmaktan imtina edersiniz. Yani kırmızı ışıkta geçmezsiniz, basit bir şeyi söylemek gerekirse.
Evet.
Dolayısıyla bu para cezalarını eğer biz e, kapatma şeklinde bir günlük kapatmaya dahi olsa bunu yine hemen hemen hiçbir işletme göze alamaz.
Hı hı.
Yani en azından mühürlenmiş bir iş yerini düşünebiliyor musunuz? Bir fırının mühürlendiğinde neden dolayı mühürlendiğinin de oraya yazılıyor, mazbatasından birlikte asılıyor. E bunu kimse göze alamaz.
Hı hı.
O zaman burada caydırıcı unsur olmuş.
Yani cezaları, heh, cezaların da caydırıcı olduğunu görmüyoruz.
Evet.
Bu arada ben size sormak istiyorum.
Evet.
Ee, siz çok güzel anlatıyorsunuz ama siz anlattıkça da aklıma yeni şeyler geliyor. Bir tanesi bu denetlemeleri, fırınlara yapılan bu denetlemeleri kim yapıyor?
Tabii buyurun.
Yani tamam, e, fırınlar, e, işte e, fırıncılar bir araya geliyorlar, e, illere göre e, kirasını, sigortasını, şuyunu buyunu koyarak, günde kaç ekmek satacağını düşünerek falan vesaire bunların bütün hesaplamalarını yaparak sunuyor.
Evet.
E, Fırıncılar Birliği de e, kararı e, bir rakam belirleniyor tartışmalarla dediğiniz gibi komisyonda Ticaret Bakanlığı'na gönderiliyor ama e, fırıncıları takip eden, e, denetleyen e, kimler var? Bir de bu arada e, bu oda mı oluyor? Fırıncılar Birliği mi? Oraya dahil olmayan fırıncılar da var mı? Bunlarla ilgili olarak yaptırımlar var mı? Tespit ediliyor mu? Onlar kapatılıyor mu yoksa devam mı ediliyor? Nedir durum?
Şimdi onlar da e, mutlaka ki e, takip ediliyordur. Aslına bakarsanız burada esas görev düşen Fırıncılar Odası'nın kendi birliğine bağlı olmayan iş yerlerini tespit edip bunlar hakkında e, yaptırımlar uygulatma yolunda gidebilirler. Son derece bu doğal hakları ve e, bu konuda da yetkileri var.
Hı hı.
Nereye müracaat edecekler? Tabii ki burada müracaat edecekleri yerel yönetim, yani kendi ilçesindeki belediyeye müracaat ettiğinde e, belediye mutlak surette bu konuda e, gerekli işlemleri yapacaktır. Çünkü gıdaya dayalı olan denetimleri biliyorsunuz ilçeler bazında dahi belediyeler yapmakta. Ama tüketicilerin de belediyelerin haricinde bir şikayet halinde yine dediğim gibi Ticaret Bakanlığı'na bağlı e, il müdürlükleri var. Bu il müdürlüklerinin kanalından da yapılan şikayetlerde hemen denetime tabi tutuluyor. Yine az önce belirttiğim gibi zaten Ticaret Bakanlığı'nın almış olduğu bu haksız fiyat artışına ilgili uygulamayı yaptıklarında, buradan şikayetlerini yaptıklarında direkt olarak Ticaret Bakanlığı'na bağlı bütün denet, denetim ekipleri tarafından bu iş yerleri çok ciddi bir şekilde denetlenmekte. Tabii yani düşünebiliyor musunuz? Yani ülkemiz İstanbul'da yirmi milyonun üzerinde, yirmi iki milyonun üzerinde bir nüfusun yaşandığında da her şeyi merkezi otoriteden de beklememiz e, çok da doğru değil yani.
Evet, evet.
Nereye yetişecekler ya? Ama burada tabii ki en önemli görev ilçe belediyelerine düşmekte. Çünkü belediyelerin bir anlamdaki görevi nedir? Biz seçiyoruz, <laughs> göreve getiriyoruz. Bizlere her türlü e, e, hizmet versinler diye. Bu hizmet de en azından gıdaya dayalı olanlarında ve ana eğer gıda e, maalesef toplumumuzda ekmeğe dayalıysa, yani düşünün bazı hanelere günde on ekmeğin üzerinde giriyor. Yani burada çok enteresan bir şey daha var.
Evet, evet.
Bakın e, haksız kazançla dayalı olarak altı buçuk liraya satması gereken ekmeği eğer sekiz liraya on liraya satıyorsa buradaki karı düşünebiliyor musunuz?
Hı.
Yani iki lira üç lira olarak değerlendirmeyin.
Hocam satıyorlar ama ya ben altı buçuk liraya, altı buçuk liraya sekiz liraya ekmek bilmiyorum.
Birime vurduğunuz satıyorlar.
Ben en azından kendi çevremde, yaşadığım ortamda, yaşadığım çevrede bilmiyorum.
Görmediniz on lira.
on lira, evet, on liraya satıyor.
on lira değil mi en az? Evet.
Simit fiyatları mesela on lira, on iki buçuk lira değişiyor. Ya mümkün değil yani, o fiyatları duymak mümkün değil. Ama şimdi siz anlattıkça e, şoklardayız işin gerçeği.
Yani maalesef yani burada çok net bir şekilde söylenmesi gereken olay iki yüz gramlık ekmeğin belirlenmiş olan fiyatının altı buçuk lira, iki yüz elli gramlık ekmeğin de sekiz lira olduğunu, ama maalesef iki yüz elli gramlık ekmeği hemen hemen e, satan, yani böyle bir ürün üreten fırın çok az. Hep ara ara gramajlar arasında oynayıp bunu da fiyata haksız bir şekilde yansıtmalar çok fazla.
Hı hı.
Bu konuda tüketicilerin çok ciddi anlamda duyarlı olmaları gerekiyor. E, ne yapacak? Ekmeğini alacak, poşetini zımbalayacak, fiyat listesinde zımbalayıp götürüp e, ilçe belediye e, belediyenin yetkili yerinde bunu şey yaptığında ya da kendinde tutacak dediğimiz gibi uygulamadan aradığında tespitler çok kolay yapılıp
Ha işte onu soracaktım. Ben şimdi ben şimdi siz söyledikten sonra H F S e, uygulaması e, Ticaret Bakanlığı'na yönlendiriyor. Zaten uygulamayı yüklediğinizde de işte künye sorgulama, barkod sorgulama diye karşımıza çıkıyor.
evet. Evet, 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 evet.
Yani buradan mı şikayetleri yapabiliyoruz e, değerli hocam?
Yani kolay olarak hani ki hangimiz gidip fırından ekmeği aldık da işte zımbaladık, e, fiyat şeyini koyduk, ama oradan girip de H F A uygulamasını indirdiği anda ben şuradaki fırından şunu aldım de, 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 şeklindeki yazıp kendisinin de bilgilerini girdiğinde Ticaret Bakanlığı bu konu üzerinde çok ciddi anlamda e, durmakta ve yönetmeliklerde de şu anda birçok yenilikler yapılmakta.
Çok kolay. Hı hı. Hı hı.
Ee, şimdi gıda fiyatlarına da bağlı olarak lokanta ve restoranlarda artık fiyatların kapılarda görünür, masalarda olması, Q R kodunun artık kaldırılması gibi birçok konuda düzenlemeler yapmakta.
Evet.
Yani merkezi yönetimde elinden geleni yapıyor. Tabii burada aslına bakarsanız biz tüketicilere de çok önemli görev düşüyor.
Hı hı.
Duyarlı olmamız gerekiyor. Ya aldım ekmeği ne yapayım, bir lira iki lira fazla verdim ama düşünebiliyor musunuz?
Vallahi hocam çok güzel bir noktaya geldiniz.
Buyurun.
Ee, sözünüzü balla kesiyorum. Ben başımdan geçen bir olayı, ben başımdan geçen bir olayı daha önce burada anlattım ama bir kez daha tekrarlayayım.
Lütfen.
Hatta bununla ilgili ne yapmam gerektiğini de bilmiyordum. Şimdi siz uygulama deyince yapacağımı anladım. Şimdi bizim benim oturduğum semtte bir fırın var.
E, kendisinden alışverişimizi yapıyorduk fakat e, kendisinin ekmek şey, ekmekleri verirken, poşete koyarken eldiven kullanmadığını gördüm. E, bu beyefendiyi uyardım, dedim, dedim ki beyefendi neden eldiven kullanmıyorsunuz?
Of, çok önemli bir şey. Çok önemli.
Başka itiraz edenlerin de olmadığını gördüm. Benden affedersiniz dedi, eldiveni taktı. Ekmekleri verdi. Neyse bir başka gün e, değerli hocam tekrar gittim. E, çok dinleyicilerimizden de özür dileyerek söylüyorum. E, dürüm döner almış beyefendi, afiyetle yiyor fırının içinde. Tam ben içeri girince ağzından bir lokmayı düşürecekken eli, eliyle tekrar ağzından içeri itti. E, yağlı yağlı dönere dokundu. Ekmek istedim, götürdü, o yağlı eliyle ekmeği poşete doldurdu. Dedim ki beyefendi yani yeter artık. Bakın dedim az önce ağzınızdan dedim böyle yağlı yağlı döneri düşürüyordunuz. Onu ağzınıza ittiniz. Bir de dedim gittiniz eldiven takmadan şunu yapıyorsunuz, bunu yapıyorsunuz. İşte özür dilerim beyefendi, ne olur kusura bakmayın beyefendi falan filan dedi. Ben ekmeği almadım, oradan da alışveriş yapmıyorum. Şimdi hijyen önemli değil mi? Bunun da bir yaptırımı yok mu? Ben bu fırını istesem bu uygulama üzerinden mi şikayet edeceğim?
İnanılmaz önemli.
Sorun bu değerli hocam, buyurunuz.
Ya bu uygulama üzerinden de şikayet edebilirsiniz. Tabii ki hani daha duyarlı vatandaşlar da ne yapıyor? Belediyeye gidiyor, hemen e, müracaatında bulunuyor. Oradan da bizim TÜKONFED olarak bize gelen bütün şikayetleri de biz özellikle ve özellikle takip ediyoruz ki bu konuda bizim e, başkanımız tanınıyor artık Türkiye çapında, Aydın Ağaoğlu Başkan Vekili İbrahim Güllü.
Ya evet.
O inanılmaz ceplerinden, inanın bütün samimiyetimle söylüyorum, ceplerinden inanılmaz paralar harcayarak davalar açıyorlar yani. Hele Aydın Bey e, muhteşem bir şekilde savaş veriyor.
Evet. Evet.
Biz de nacizane yanında kendisine de verebildiğimiz kadar destek.
Hepiniz harikasınız gerçekten.
Yani burada tüketicilerin Estağfurullah, tüketicilerin bilmesi gereken bir şey var.
Buyurun.
altı bin beş yüz iki sayılı bir kanun var. Tüketicilerin korunmasından ve bilgilendirilmesiyle ilgili bir yazı çıkartılmış bir kanundur. Yani bir de yani şimdi hep böyle Avrupa'dan, ileri ülkelerden şey yapır ki biz de ileri ülkeyiz artık.
Hı hı.
Kendi ülkemizde ben her zaman söylüyorum, dünyanın en güzel ülkesinde yaşıyoruz. En güzel ülkesindeyiz.
Evet.
Ama e, burada da tüketicilerimizin bilinçli olarak e, bizlerin önerdiği bir şey var. Ya böyle yapan yerleri boykot edelim. Ne olur yani bir gün iki gün almasak, e, o fırına uğramasak ya da o manava, o bakkala, her neyse o lokantaya uğramadığımız zaman hiçbirimiz aç kalmayız.
Hı.
Yani başka yerlerden temin etme imkanı da var. Ama böylesine bir tepki gö- gördüğü zaman kendisini otomatikman düzeltmek zorunda kalacak. Başka çaresi yok ki.
Hı hı.
İş yerine kilit vuracak hali de yok. Ama bizler tepkilerimizi tabii ki e, düzgün bir şekilde, e, uyarıcı bir şekilde yapıp resmi makamlarına ve Evet, evet.
Kalabalıklar halinde bir de vermek lazım değil mi hocam?
Kala, yani burada bizim e, istediğimiz bir ifşa edilme olayının artık gündeme gelmesi. İkincisi de bilinçli bir şekilde tüketici. Yani bir de e, çok basit bir şey vardır. İktisatın çok temel ana kuralı nedir? Arz ve talep dengesidir.
Hı hı.
Eğer biz talebimizde belli bir şekilde bilinçli hareket edip bunda bir daralma, bir azalma olduğu zaman zaten bunu arz eden, yani üreten, satan, e, bu işin aracılığını her neye ise her işe için geçerli bu.
Hı hı.
E, kendilerini otomatikman e, daha e, düzgün hale getirmek zorunda kalacaklar. Kanunlara, yasalara, yönetmeliklere uymak zorunda kalacaklar. Aslına bakarsanız bütün yük yine biz tüketicilerin üzerinde oluyor. Bizim alacağımız tavırlarla da biz aynı şekilde yönetmiş de olabiliriz dolaylı olarak e, bu tür işletmeleri de.
Evet, evet. Hocam şimdi vaktimiz daralıyor. Sevgili dinleyiciler, Tüketici Masası bölümündeyiz ve e, Doktor Mücahit Saraçlı ile konuşuyoruz. TÜKONFED e, Hukuk Komisyonu üyesi. E, hocam en sıkıntılı olduğumuz konulardan bir tanesi gıda fiyatları. Neye elimizi uzatsak e, canımız çok yanıyor.
Evet.
Fiyatlar durmuyor, yükselmeye devam ediyor. Takip edemiyoruz artık. Ben bir de son dönemlerde fiyatların çok değişkenlik gösterdiğini görüyorum. Aynı ürün, aynı gramaj, aynı e, ambalaj, her şey aynı. Bir yerde ucuz, bir yerde daha pahalı. Şimdi bu gıda fiyatları artıyor, artarak e, artmaya devam ediyor ama neye göre artıyor? Niçin bu gıda fiyatları düşmüyor? Ne oluyor? Sebebi ne yani değerli hocam?
Valla buradaki uygulama maalesef tabii yani günümüzde de hep serbest piyasa dediğimiz bir serbest piyasadaki rekabete dayalı olarak aslına bakarsanız e, tüketicilerin lehine yansıması gereken olaylar e, bir yerden sonrasında bu kadar e, oynak, bu kadar kısa sürede değişen fiyatlarla da e, yüksek fiyatlardan e, bir takım gıda olsun, aslına bakarsanız diğer kalemlerde de çok fazla fiyat oynamaları var.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bunlarla ilgili olarak da çok e, haksız kazanç elde edilme yolunda. Yani bunun zamanında da Sayın Cumhurbaşkanımız da aslına bakarsanız çok e, konuya eğilmişti.
Hı hı.
E, zincir marketlerin e, kar marjlarını en azından belli süreler içerisinde düşürmesi diye.
Hı hı.
Yine ama benim her zaman söylediğim bir şey var. Burada yerel yönetimler, yani belediyelerin üzerinde çok fazla e, düşmekte görevler. Yani bu düşünebiliyor musunuz? Bu kooperatifler aracılığıyla sebze meyveyi bile yerinden alıp e, belediye tanzim satışları vardı eskiden, biliyorsunuz yani.
Tabii tabii.
Bunların aracılığından bazı belediyeler bu uygulamaları yapmaktalar ama bunların aracılığından, çünkü e, belediyeler, yerel yönetimler, yani halkın yararına çalışan kamu kuruluşları olarak değerlendirdiğimizde kar amacı gütmezler. Hizmet amaçlıdır bu.
Hı hı.
Evet, burada da piyasayı dengelemek açısından eğer siz bir X e, ilçenin belediyesi olarak e, getirdiğiniz portakalı, mandalinayı, elmayı manavda, markette otuz liraysa siz belli bir şekilde getirdiğiniz e, Üreticiden aldınız, yirmi liraya sattığınız zaman sizden rekabet etmek için otuz liraya satan markette, manavda her kim satıcıysa kendisini düzeltmek zorunda. Orada ortaya çıkan fahiş rakamında tüketici tarafından çok rahat bir şekilde tespit edilecek.
Hı hı.
Dediğim gibi yerel yönetimlerde artık bu konularda halk, yani tüketiciye, halka hizmet konusunda bir takım artık organizasyonlar, bir takım ayrı e, işle, e, işlevsel olarak bir görevler alarak piyasalar içerisindeki, yani bir ticari hayatın içerisinde de düzenleyici rol almak durumundalar. Rekabet e, unsurunu da kendilerinin de katması gerekiyor bu uygulamaların içerisinde. Az önce verdiğim örnekteki gibi, yani eğer mandalinayı yirmi liraya belediye tanzimlerinde ya da belediyenin açtığı bir yerlerde ya da pazarlarda e, pazarcılar odasının da yine birleşerek toplu hareketlerinden birlikte e, hareket edildiğinde çok daha büyük rekabet imkanı doğacak. Yani pazarda yirmi liraya satılan bir malı da market otuz liraya oldukça zorlanır satmak konusunda da.
Hı hı. Evet. Ee, değerli hocam, çok teşekkür ediyorum. Ee, Tüketici Masası bölümüne katıldığınız için, bu önemli bilgileri paylaştığınız için. İnşallah bir gün stüdyoda da sizi ağırlamak isteriz. Ee, hatta beraber beraber ekmek arası salça yaparız değerli hocam.
İnşallah seve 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 seve.
Ee, eskileri biraz
<laughs> İnşallah tabii ki seve seve.
<laughs>
Seve seve. Çocukluğumuzu hatırlarım. Sizin için o kadar değil ama benim için çok geçmişti.
çocukluğumuza gideriz biraz.
<laughs> Ama güzel bir şey hatırlattınız. Çok hoştu, çok güzeldi, çok hoştu.
Çok çok teşekkür ediyorum.
Çok, her zaman ne zaman arzu ederseniz biz bilinçlendirme, bilgilendirme, bilgi aktarma konusunda konfederasyon olarak inanın üstümüze düşeni yapmaya gayret ediyoruz.
Evet. Kesin.
Bize ulaşan her türlü olayı da sonuna kadar takip etmekteyiz. İnanın birçok arkadaşım, gıda mühendisleri olsun, her biri kendi konusunda inanılmaz derecede çalışmalar yapıyoruz.
Biliyorum, biliyorum. Ben buradan
E, elimizden geleni yapıp bilgi aktarma. Bütün amacımız bilgi aktarma. Biz haşa kimseyi yargılama hakkına sahip değiliz.
hı hı.
Sadece her iki taraf, aslında bu bilgi aktarışından biz her iki tarafı birden bilgi.
İki tarafı da düşünüyorsunuz.
Evet, yani biz iki tarafı bilgilendiriyoruz.
Evet. Yani siz sadece aslında tüketiciye değil.
Kimseyi bizim e, sen şunu yapıyorsun. Evet.
Evet, yani sadece tüketiciye değil.
Evet. Tüketici bilinçlenirken evet, evet, evet.
Evet, evet. E, biliyorum bu arada
Yani yerel yönetimlerinde birazcık artık, buyurun, özür dilerim.
e, başta Aydın Ağaoğlu, sevgili Aydın abiye, İbrahim Güllü'ye ve e, gerçekten geniş bir uzman kadrosu var.
Evet.
E, Türkiye genelinde Edirne'den Kars'a kadar.
Çok geniş.
Her birinize de çok çok teşekkür ediyoruz bu arada.
Gerçekten. Evet, evet.
E,
Biz teşekkür ederiz. İmkan tanıyorsunuz, sesimizi duyuruyoruz. Biz çok teşekkür ediyoruz size. Her zaman e, her türlü e, bilgi akışında sorulacak olan sorularda ne kadar faydamız dokunursa o kadar hem mutlu oluruz hem de üstlenmiş olduğumuz görevi yerine getirmiş oluruz. Size de sonsuz teşekkürler. Çok sağ olun.
ben teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Sevgiler, hoşça kalın. Sağ olun.
Görüşmek üzere. İyi yayınlar, başarılar. Teşekkür ederim.
Çok teşekkürler.